Burada. Piyano çalmıyor musunuz çocuklar? Hepsi çal.
Maşallah, maşallah.
Hepsi çalar bunlar.
Maşallah.
Buradaki arkadaşlara sorduk yetenekleriniz var mıdır diye.
Herkesin
Ver bakayım abi.
Bir şey oldu orada.
Hah. <laughs> Çok güzel yetenekler çıktı aradan. Evde giydiğim süvetleri sürekli kapılara taktırabilmem en büyük yeteneğim. Otobüste akbil sesi çıkartıyorum demiş. Ya İ E T T otobüsünde bir saat nefes almadan yaşayabiliyorum.
vay.
Yattığım koltuktan inmeden diğer koltuktaki kumandayı alabilmem. Alarmı on kere ertelemişliğim var. Sabah alarmını. Uyumaya çalışırken ellerimi kullanmadan çoraplarımı çıkartabiliyorum demiş. Yapılır bu. Bu bir yetenektir gerçek. Otobüse binip önümdeki kadının oğluymuş gibi yapabilip akbil basmadan yırtıyorum demiş. sekiz yıl ilkokul okudum. üç yıl lise ve iki senede lisede kaldım. Elime bir kız eli bile değmedi demiş. Evet, bunun derdi başka. Yatan arkadaşını kaldırıp su getirebilmek en büyük marifetim. Şampuan ve sabunsuz duş yapabiliyorum demiş.
Ee,
Sevgilime mesajı yazıp da gönder butonuna basmadan uyuyakalıyorum demiş. <laughs> Dolu otobüste ayaktayken kimin kalkacağını tespit edebiliyorum. Bu da var. Efendim. Ha, bunları okumuşuz zaten. Line'dan gelenler var. Line'dan gelenleri. Abi ben yine yanlış tuşa bastım ya. Evet. Line'dan gelenler. Şunu ben bir gün yapabilsem. Fotoğraflara mı gireceğim? Al gir. Kullanabiliyor musunuz siz bunları? Sosyal böyle şeyler var mı?
evet.
Abi bende bir şey var.
Yok ben anlamadım.
Yem, al abi.
Nasıl yok? <laughs> Ha lan.
Line yok bende.
Abi bende bir şey var. Girdiğim yerde ne televizyon çalışır ne bilgisayar. Bir arkadaşıma D V D izlemeye gideyim. Sağ ol abi.
Manyetik bozuyorsan artık.
Hiçbir şey çalışmaz. Evet. Neden bozulan otobüsün yolcuları bizim otobüse aktarıldığında onlara mültecilermiş gibi bakıp... Bunlar, bunlar hayal. Evet. Program nasıl düştü değil mi aşağıya? <laughs> Düştü değil mi aşağıya program? Bir alkışla bir kaldıralım programı.
Evet.
Ha. Şimdi hiç program düşmemiş gibi yeniden şey yapalım. Ah, bak.
Hiçbir şey olmamış gibi. <laughs> Çok iyiydi ya, evet.
İnanılmazdı.
Abi inanılmaz ya.
Harika. Gerçekten.
Ay anasını ya arkadaşlar. Bir kötü gitti zaman da söyleyeceksin yani programı. En büyük yeteneği, berberde tıraş olurken kafamı çevirmeden etraftan geçen kızları kesebiliyorum demiş Ferdi. Ecem, pijamamı eğilmeden ayağımla havaya fırlatıp tutarak yakalıyorum. Mahmut, <laughs> Mahmut'un ki... Mahmut aramızda mı? Çorabın baş parmak kısmı delindiyse diğer eşle yer değiştirerek serçe parmağı denk getirip delinin deliğin büyümesini engelliyorum demiş.
Evet. Bravo. Kazanan bu. Bu kazandı.
Çok büyük hareket.
Birinci şu an.
Çok büyük hareket. Tuğçe Ceylan.
Deneyeceğim.
Abi biz öğrenciyiz ve doğal olarak fakiriz. Zaten cümle onu istiyor devamında. Yani biz öğrenciyiz, hemen akabinde doğal olarak fakiriz.
Fakir geliyor.
İstiyor onu. En büyük yeteneğimiz mandalinadan yüzük yapmak.
Ha, kıyamam.
Bunu bilen var mı? Ne demek bu?
Mandalinadan yüzük mü?
Mandalinadan yüzük yapmak nasıl bir şey?
Ha.
Mandalinayı açmadan
Ha.
Orada
direkt parmağını
Ha.
parmak.
sokuyorsun.
Evet.
Bir mandalina varsa bir merak ettim nasıl oluyormuş. Ma
Üniversiteler çok değişti.
Yok, ben bildim. <laughs> Ben...
Hiç eskisi gibi değil. Biz mandalinanın kabuğunu sobanın, sobanın üzerine koyardık en fazla yani.
Aynen.
Ya da yüzümüze sıkardık böyle fıs fıs fıs.
Ya yüzümüze sıkardık. Biz de pismişiz de yani. Mandalinayı açmadan parmağını sokup böyle koca mandalinayla mı geziyorsun? O mu yüzük yani?
Aynen.
Arkadaş o yüzük değil başka bir şey de şimdi söylemeyeyim onu. Nur Karakuş'un en büyük marifeti banyoya girmeden önce banyo terliğindeki suyu önceden fark edebiliyorum demiş.
Oo, güzel.
Aa,
Güzel, güzel marifet.
Güzel.
Gerçekten önemli.
Teşekkür ediyoruz bu
Güzel.
Önemli.
Önemli, evet.
arkadaşlarımıza da.